Yozgat'ta huzurevinde kalan 81 yaşındaki Hasan Yıldırım ve 83 yaşındaki Dursun Yücel, dağ tepe gezip yabani ağaçlara aşılama yaparak yenilebilir meyvelerin yetişmesine vesile oluyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Alparslan Türkeş Huzurevi'nde kalan doğa dostu Hasan Yıldırım ve Dursun Yücel isimli iki arkadaş da bayır gezerek doğada bulunan yabani ağaçların meyve vermesi için aşılamasını yapıyor. Aşıladıkları ağaçların her gün bakımını özenle yapıp budamasını da yapan iki arkadaş huzuru doğada buluyor.
Adım Hasan Yıldırım, 35-40 senedir bunu yapıyorum, aşı yapıyorum.
Bak dedin ya.
Evet, 5-6 bin meyveleri aşlamış bulunuyorum.
Burada arkadaşlarınız da yardım ediyor size.
Arkadaşlarım yardım ediyor. Herkesten Allah razı olsun. Onlardan yardım alıyorum. Onların yardımıyla beraber geliyoruz. Bana da yardımcı oluyorlar. Sağ olsunlar. Onlarla aşı yapıyoruz.
Boş zamanlarınızı
Boş zamanlarımı zaten bu aşıyla değerlendiriyorum.
Severek yapıyorsunuz.
Severek yapıyorum bunu. İnan ki kendi çocuğumdan dahi fazla seviyorum bunu, aşı yapmayı.
Aşılak yaparken huzur buluyor musun?
Evet, hem de nasıl huzur buluyorum. O kadar huzur buluyorum ki inan ki kendi evimde bu kadar huzurlu olamam.
Huzuru
Dağ elmasına güzel elmalardan aşıyorum. Dağ ahlatına bayağı çarşıda satılan elmalardan armutlardan daha ahlatlardan daha güzelini yapıyorum. Vişnelerden dersen melhem ağacına vişne yapıyorum. Sulu yerlerde olursa melhem ağacına yine kiraz yapıyorum. Sulu yerde olmazsa kiraz ağacı tutmuyor. Tutarsa da kuruyor.
Böyle dağ taş geziyorsunuz.
Geziyorum. Devamlı dağ taş gezerim. Boş zamanlarımda şey yapmam ama huzur evinden de pek ayrılamıyorum daha doğrusu.
Yapıyorsunuz burada?
Burada arkadaşıma yardım ederek işte faydamız olsun diye burada arkadaşına beraber kullanıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Aşı yapıyor işte. O yapıyor, ben de yardımcı oluyorum. Ağaçları buduyorum. Yardımcı oluyor işte.
Boş zamanlarını böyle aşılak yaparak değerlendiriyorsunuz.
Ve o zamanlarımızı böyle değerlendiriyor işte. Ben de huzur evindeyim. Ben de tabii ben de iyi kötü biliyordum, köyde de biliyordum.
Mutlu oluyor musun? Huzurlu oluyor musun?
Çok şükür Allah'a. Bir tane ağaç yetiştirmek bir evlat yetiştirmiş gibi olur.